Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Limbo'ya kaldığımız yerden devam edeceğiz ama ben burada kalmamıştım. Oyun beni burada başlatmış. Kaydedilmemiş oyun nedense o tarafta. Herhalde bölüm geçtikçe artıyormuş anlaşılan. Bölüm geçtikçe yani ben ya daha suların yükselmesi bitene kadar bir bölüm atlamıyor. Arkadaşlar ben burayı nasıl yapacağımızı sizinle birlikte öğrenmiştik zaten. Şuraya götürecektik. Ben salak gibi yeni buraya getirdim. Hemen şöyle koyalım. Önceki videoları izlemediyseniz izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Siz buraları atlatabilirsiniz. Atlatmayın ya da ben direkt videoyu dondurup geç. Arkadaşlar buraya kadar geldim ve burada ben ne yapacağımı arkadaşlar öğrendim. Kardeşimden öğrendim. Yok, kardeşim de benden ay oynuyor ya. <laughs> Neyse. Şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar. Gelsin diye. Her zamanki gibi bunu öğrenmiştim zaten. Patlayacak. Patladı, hemen geri kapatıyorum. Burayı itiyorum. Hemen ben koşuyorum merdivene. Sonra hemen çık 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 çık. Tamam. Şimdi o bizi kaldıracak arkadaşlar. Zaten kesin o topla buradan bizi kaldıracağımızı anlamıştık ilk bölümde. Kesin bu bizi kaldıracak buradan demiştik. Böyle oldu. Ve bizi kaldırması gerekiyor demiştik. Herhalde bir şeyle böyle kaldıracak. Biz de uçacağız böyle deyip birlikte zaten anlamıştık. Ama neyle bilmiyorduk. Ama artık öğrendik. Tamam. Bir dakika, şurada şartel orada. Şarteli açınca ne oluyor? Kapatınca daha iyi şeyler oluyor. Daha açamıyorum. Şunu indirecek herhalde bunu aşağı. Tamam. Kolaymış. Tamam, iyi. Kolay. Süper ananı tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar, annesi babası olan küfür sevmeyen annesi babası olan gelmesin, izlemesin, ananı sikerim bak şimdi. Lan iyi ki de videodan önce mesaj atmayın dedim amına koyayım. Hoppa. Ya bilerek yapıyor Ahmet Orospu.
Oraya ne yapacağım ben ya? Şimdi anladım arkadaşlar ben. Bekle şöyle atlayalım. Hoppa da. Şimdi. Lan ne yapacağız buraya ya? Lan acaba ekip biliyor mu amına koyayım?
Ben biliyorum.
Bir dakika yüksel. <laughs> Aki. <laughs> Yine kardeşinden yardım açacağız. Nasıl çözdün sen bunu? Gel lan.
Nereye geçemedim?
Nasıl çözdün burayı? Su doldu mu?
Oğlum acayip azaltmışsın. Öl. Şuradaki suyu azıcık bırakmam lazım da birazcık da.
Eşit bıraktım.
Ne? Oğlum eşit bırakmayacaksın işte. O var. Ver elini. Git. Tamam dediğim zaman kapat, tamam mı orayı? Geri. Kapat. Dur dur. Olmadı olmadı.
Olmadı dersen ağzını çıkarım.
Oğlum.
Fazla mı bırak?
Yok. Az. Oldu.
Bak senin yüzüne bak, buna dayıyorum.
Tamam.
Ölmek istiyorsun ya. Sen buraları nasıl geçtin ya?
İşte bu.
Oha suyun altında yürüdü ama. İstesem <coughs> ölmüyor ya. İstemesem ölür, istediğim zaman ölmüyor arkadaşlar. Bekle bekle bekle. Kapattım.
O abi bu ne? Acayip az. Tamam. Olmazsa yanlış ayarlanmıştır.
Ya birazcık daha koyarım amına. Hala ölmüyor bak.
Minnacık arttırmamız lazım.
Minnacık.
Tamam anladın işte, onlara eşitlemeyeceğim. Fark bırakacağım azıcık.
Okey. Şimdi bunu yaptık.
Ben de video için şu tek ayaklı örümceğe geçeceğim.
Bu ne anne? Şimdi arkadaşlar şu kutuyu indiriyorum. Ona ne olacak?
Dur şöyle. Oldu.
Oluyor. Oluyor. Kardeş zekası. Fıçık. Fıçık. Bu onları patlatmak hoşuma gidiyor ya.
Sadece abinin mi olacak? Birazcık da bizim olsun.
Bak hemen götüne. Şu kafamıza düşecek arkadaşlar. %1 milyon hep öyle oluyor. Ya senin ananı sikerim bak. İn kafamdan. İn kafamdan. Ama kontrolü kaybediyor karakter.
İyi, ondan kaçmak kolay. Şu soluncanlara
Bir dakika arkadaşlar. Zaten bunu biliyoruz. Oynamıyor yerinden. Ananı sikeyim. Kontrolü kaybediyor. Kontrolü kaybediyor.
Abi sadece hızlıca koşabiliyorsun. Sana söyleyeyim.
Kendi kendine yürüyor bu salak. İntihara sürüklüyor bizi.
Zıplayabilirsin, zıpla.
Lan intihara doğru sürüklüyor. Geri zekalı anlamıyor mu? Bekle arkadaşlar. Buldum ben. Bak bak. Hoppa. Sikeyim. Bu yemiyor, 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 yemiyor. Yok. Buna taktik işe yaramıyor arkadaşlar. Bunu çözmenin bir yolu var. İyiyim. Dur. Aa, duruyordu karakterim. Bir dakika, bir dakika, çözdüm, çözdüm, çözdüm. Dayanmalıyım.
Abi oraya nasıl geçeceğini ben biliyorum. En sona değil mi?
Bekle, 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 bekle.
Şuradaki kutuyu şuraya alacaksın. Ama şu şöyle kayarsa sağa. Hızlıca alman lazım. Tamam, düşme.
İş.
Şimdi diğer taraftan geç, yoksa düşeceksin. Düşeceksin.
Yeah. Kimdenmiş? Oraya mı gideceğim?
Evet ama ilk önce şeye kaptırman lazım kendini.
Ne?
Var ya o şey, güneşten korkuyor dedim. Yeni bir tane bilgi.
Şimdi oraya gidecek, zıpla. Zıpla. Bak şimdi ters.
Gel gel. Gel şimdi bokunu yiyeceğim.
Ama geri gidiyor kendisi. Bundan kurtulmak için böyle.
Beynimizi yiyor oğlum bu. Kurtulmaya çalışıyor. Ne yapacağım?
Merdivenlerden gideceğim. Şimdi merdiven kontrolü sende. Evet aşağı in. Atla.
Çok doğru bir... Ne diyebilirim buna ben?
Lan tutsana.
Ay bir dakika bir dakika. Şimdi buraya kadar geldim. Istır beni. Oh geber. Geber. Oh geber. Beynim acıyor. Buradan buraya. Yes. Şimdi yukarı mı çıkacağım Akif? Şimdi yukarı mı?
Hayır. Şu yerden şey yapacağım. Yoksa ölürsün. Atla atla atla. Güneşe hızlıca gitmen lazım. Koş şöyle yap. Şöyle daha hızlı gidiyor karakter. İleri doğru yapsana, koş. Koşuyor karakter.
Tamam git. Tamam git başımdan.
Tamam orada yukarıya çık sadece. Bekle. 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 Bir tane boru gelecek şimdi. Onun üstüne atlayacağım. Ama birazcık uzun sürebilir.
Boru.
Evet şu
<laughs> Boru deyince aklıma ne geliyor bilmiyorum. Hadi git.
yardım istiyorsan buradan gideriz.
Ay boru. Boru gibi Akif. Geleceğim mi?
Uzun sürüyor dedim.
Ay geliyor. Sapı gözüktü. <laughs> Tamam. Lan nereye gidiyorsun karakter? Atlayamıyorum.
Yavaşla. Yavaşlatsana. Bak ona çıktığın zaman şey yapacaksın.
Sizler! Sizler!
Böyle geriye doğru yapacaksın.
Sizler!
Kendini zorlayacak karakter.
Ama bile ben söylüyorum.
Kardeşimden çok fazla yardım aldım. Daha almayacağım. Ya şimdi bir saat boruyu bekleyeceğim. Hadi gel ya. Gelmedi. Bekle. Boru geliyor. Lan. Az zıpla bırak. Hayır ya abi, olmuyor ananı. Ya nasıl zorlayacağım? Evet arkadaşlar, canım sıkıldı, o yüzden sizi de bekleteceğim.
Abi birazcık yukarıya çıkacaksın.
Olmuyor olmuyor, atlamıyor.
Aha geldi reis. Atlama atlama.
Atlayayım mı şimdi?
Hayır.
Atlayayım mı?
Hayır. Atla.
Bak buradan atlanmıyor. Atlanmıyor oradan işte, gerizekalı. Ne oluyor? Mal. Evet arkadaşlar, buldum. O su gelmeden önce ne yapacağımı göstereyim size şimdi.
Ölme abi. Gösterirken.
Şimdi arkadaşlar bak, buraya geliyoruz. İlk şunu yapıyoruz. Bir bekle, koş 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 koş. Hemen gidiyoruz. Sonra aksiyon filmler özenleniyoruz. Hemen buraya atlıyoruz. Şöyle geliyoruz. Burada güneşe gidiyoruz. Sonra bu kara köpek sahne diyoruz. Sonra geri dönüyoruz. Bunun zongudakları oynuyor. Koş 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 koş. Fıy. Tamam. Bu kadar. Şimdi yalnız o beynimi çok acıtıyor ya, yapmasam. Ay onu şimdi kafamda olduğunu düşündüm. Arçelik. Arçelik.com Arçelik. Beni ye. Oh be. Sıtı kafamdan lanet olsun bok bir şey. Gelin bakalım ne var. Ne? Atladım lan sonunda. Bu bölümde bitmiştir umarım ya. Durursun bölümde. İnşallah. Kötüydü. Aa, benim şu an acıdı. Özür dilerim Limbo. Bunu sana yaşatmak istememiştim. Ulan Limbo nasıl bir şeyse artık. Neyse hadi katlanmalıyım.
Limona benziyor ama.
Eller aynı bir gönderme. <laughs> Su içeceğim, bekleyin. 50 kez su içtim.
Abi günde kaç tane su içiyorsun olur?
Ah, tansiyon hastası ben der. Neyse. Ne alaka benim tansiyon hastalığım bu arada. Vıy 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 vıy. Ah. Şu görsel amaçlıymış. Onu öğrendim. Dümdüz kay. Oy götüme giriyordu. Durma durma durma. <clears throat> Lan sakın. Sakın öyle bir şey yapayım deme ağzına sıçayım. Ah banyo yaptım biraz. Uy o ne lan? Ne yazıyor? Ya kafam çarpması yok. <laughs> Bokum çıkar. Uy otel. Ah. Otel değil nasıl? Herhalde o harflerin üstüne atlayacağız. Anlaşılan o. Aynen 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 aynen. Ama biraz hızlı sönsen diyorum. Aha döndü. Ya. Ya. Bekle bekle. Ya hayır ya. Sönmedi. Arkadaşlar ya. Şuraya geleceğim. Başladı. Hadi koş koş koş. Tam zamanlama oluyor arkadaşlar. Ya ananı. Düştü benim de bildiğin elektrik şok. Bu sefer dondurmayacağım. Koş koş koş. Elektrik al, elektrik al. Hotel, hotel servis. Ya buraya geçene kadar vallahi oynarım bak.
Şöyle atlayacağım. Evet arkadaşlar, zaten o oraya atlanmıyormuş. Alttaki halatı gördüm. Yalnız videoyu dondurduğumda arkadaşlar sadece bir kez denedim. <laughs> Yemin ederim. <laughs> Şans. Hotel restoran. Aşağıdan. Elektrik kes. Tamam. Yine goril oluyoruz. Hemen. Oh be, kurtulmuş lan elektrik. Uy. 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 Aşağı sakın beni götüreyim deme. Hayır. Otele doğru gidiyoruz arkadaşlar. Güzel bir şey. Merak etme. Değil. <laughs> Merak edin. Arkadaşlar buraya şöyle yapacağız. Bilerek atlanmıyor arkadaşlar oraya. Buradan atlanmıyor. Ha çözdüm, bekleyin. Şimdi geldim buraya. Haydi götür beni. Götürme beni, bırakma beni. Aşağı o ok işaretiyle işimiz yok. Oraya at. Nasıl hemen şöyle bir karar aldım. Bir sonraki bölümde yaparız artık. 20 dakika oldu bile. Like olursa sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.